Batman'da hava sıcaklığının artmasıyla beraber zorlanan vatandaşlar ve esnaf farklı yöntemlerle serinlemeye çalışıyor. Kimi vatandaşlar akan derelerde serinlerken kimisi de çalıştığı iş yerinde başına döktüğü sularla serinlemeye çalıştı.
Hava çok sıcak. elli derece, elli elli. Çocuklarım için çalışıyorum. Eğer çalışmasam e, çocuklarımı okutamam. Onları okutmak için bu sıcakta çalışıyorum. Her gün on tane ibrik su başıma döküyorum. Ne yapayım? on dakikada bir dökmem lazım. Çünkü hava sıcak. Yanıyorum. İnan ki burası Afrika'dan daha sıcaktır. Uf, hala sıcak.
Gaziantep'te sıcaktan bunalan bir güvercin arabasını yıkayan bir vatandaşın tuttuğu hortumdan su içip serinlediği yürekleri de serinleten o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.